Sen ne diyorsun bu işe Hüsnü? Baya baya yüzük atmış bunlar Tibet'le.
Hı hı. Ne diyeyim Suat, bana ne ya? İyice çocuk oyuncağına döndü zaten.
Bu seferki ciddi ama Hüsnü. Bir konuşsan Tibet'le.
Kim? Ben mi? Hiç yüz göz olamam Suat, kusura bakma.
Olmaz tabii canım, yakışık almaz.
Ama kız çok üzülüyor. Bir şeyler yapmak lazım Hüsnü.
Aman geç bunlar be Suat. Bir iki gün üzülürler. O kadar kavga gürültüden bir hayırlı iş çıkmazdı zaten. Daha iyi olmuş be, daha iyi olmuş. Hadi ben yattım. Toplayın ortalığı. Siz de yatın. Hadi.
Hiç oralı olmadı adam. Ne yapacağız? Kumrular gibi böyle kala kaldı kızcağız. Kapanmasın iyice içine teyzem.
Kapanmaz kızım. Açarım ben onu, sen merak etme. Yatın hadi siz de. Ben onu alır karşıma konuşurum, alırım derdini. Merak etme.
Sahi mi? Ay Allah razı olsun senden teyzem. Çok yaşa.
Senden de yavrum.
Hadi.
Haydi, haydi.
Hadi iyi geceler.
Ha.
Bana, <laughs> bana diyor ki manyak, bana diyor.
Ha, ha ne diyor?
Kırmayalım birbirimizi daha fazla diyor bana. Onun yurt dışında yarışma ihtimali varmış.
Hı.
Ben onu burada bekleyemezmişim. Rahat ettirmezmişim onu orada. Öyle diyor bana. <laughs>
Ha, a, a.
Bitirelim diyor, bitirelim. <laughs> Bana diyor kız, bana diyor.
Hödük, salak.
Ay hem de ne salak, hem de ne salak. Ama dur. Asıl salak benmişim teyze. Benmişim asıl salak. Gece daha yeni başlıyor teyze ya.
Kız uyuyor millet, yapma. Yapma.
Aa, müzik lazım bize, müzik. Oo. Sen üzüleceksin bundan sonra Tibet sen.
Kim tutar seni be?
Hadi bakalım.
Lan!
Değil o diyor musun teyze?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu Hüsnü?
Aman.
Bu ses lan gece gece.
Salondan geliyor galiba Hüsnü.
Yatmadı mı lan bunlar hala? Hı?
Yürü be kızım, yürü.
Zeliş'im.
Ne oluyor lan burada he?
Dur Hüsnü'cüğüm dur, bir sakin ol canım. Teyze ne yapıyorsunuz?
Kız derdini döküyor işte Suat. Rahatlıyor çocuk. Ha.
Bu gürültü ne ya gece gece?
Yavrum, yavrum.
Ablama ne olmuş öyle ya?
Ne olacak güzelim? Ne olur ki bana? Ha? Kralına yol vermişim. Soytarısına mı kalacağım ben be?
İşte o kadar.
<laughs>
Ne?
Hayırdır inşallah teyze.
Benim için giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir.
Bu hayattaki şey kıymetini bileceksin, tamam mı? Benimsem kıymetini, değilsen haddini.
İşte bu.
Ve ayrıca değer veririm yeteri kadar.
İşte bu.
Artık herkes ederi kadar. <laughs>
Ablamın içine kezban kaçmış oğlum.
<laughs> Combo yaptı resmen ya.
Suat, Nazike, toplayın şu kızı kendine getirin. Yoksa vallahi elimden bir kaza çıkacak gece gece.
Hadi oynayın oynayın hadi. <laughs>
Yürüyün lan siz de yatağa.
Oh be. Oh ne kafalar ne kafalar. Alemin derdi ben olmuşum. Demek ki zamanında çok koymuşum teyze ya.
Ha ha.
Ay kızım ne biçim laflar bunlar.
<laughs> Oh.
Yavrum gel. Gel annem bir yüzünü yıkayalım biz senin canım. Teyze sen de bir acı kahve yapıver bu çocuğa be.
Boş ver, boş boş ver, boş ver.
Hadi be teyze.
Yapayım. Ama pis sarhoşluğu varmış bunun.
Hadi bakalım.
İçkisi pis.
Boş vereceksin teyze.
Huu başım.
Gel yavrum gel.
Ak.
Ay.
Gel kuzum gel. Gel gel.